Geli azaf. Şekviranlı köyünden kamyonlar gelir geçer. Lastikleri ısınmış, toza kesmiş camları, kavakların altında selama durur SAF, saf. Şefkiran ahalisi uzun dağ adamları. Şekviranlı köyünden kamyonlar gelir geçer. Lastikleri ısınmış, toza kesmiş camları dağların yürüdüğü sıklet yaz akşamları, Ana avrat düz gider toza dumana karşı, Kamyonlar dursun ister, eli eder deli asaf, Şekviranlı köyünden kamyonlar gelir geçer, Erkek incir de yemiş kara şoförde insaf, Ana avrat düz gider toza dumana karşı, Bıyıkları çitlenbik bakışları bir tuhaf, Kamyonlar dursun ister, eli der, deli asaf. Şekviranlı köyünde, bahar mı ki, yaz mı ki, Rahmet iner kamyonun fenerleri ıslanır. İzmir derler bir şehir uzakta bir yerimiş. Etrafı bağlık bahçelik içinde üzüm işlenir. Deli asaf dediğin bir rüzgarda toz mu ki? Rahmet iner yol uzar karşı dağlar Puslanır Kamyonlar gelir geçer, fenerler ıslanır. Şekfıranlı köyünden yola düşmüş piyade. Hey gidi deli asaf, ne bir mektup ne haber. İzmir derler bir şehir uzakta bir yer imiş. Üstünde parça parça kara bulutlar gezer. Sonra gidiş o gidiş elli kuruş kesede. Rivayet ölesiymiş gurbet ölümden beter. Hey gidi deli asaf, ne bir mektup ne haber. Şekviranlı köyünden kamyonlar gelir geçer. Lastikleri ısınmış, toza kesmiş camları. Tepeleme kum çeker, taş çeker, kömür çeker. Dağların yürüdüğü sıklet yaz akşamları. Lastikleri ısınmış, toza kesmiş camları. التله الهام